Herkese merhaba. bir Kasım iki bin yirmi dört Cuma sabahı, içinde beş kişinin olduğu elli dokuz L A dokuz yüz yetmiş plakalı cip, Avrupa Otoyolu'nda ilerliyordu. Sabah saatlerinde Edirne'den yola çıkan araçtaki grubun hedefi, Tekirdağ'ın Çorlu ilçesiydi. Ancak, Edirne'nin Havsa ilçesi gişelerine kısa bir mesafe kala, sürücü Doğukan İçem'in direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu araç kontrolden çıkarak, yol kenarındaki yön levhasının beton direğine çarptı. Kazayı görenlerin ihbarıyla bölgeye jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaptıkları kontrolde ne yazık ki sürücü Doğukan İçem ile Ferit Azat Çölçınar'ın hayatını kaybettiği belirlenirken, yaralanan üç kişi ambulanslarla Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaşanan trajik kaza bölge halkında derin bir üzüntüye neden olurken, kazaya dair soruşturma başlatıldı.